Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bugün kombin sıralama yapıyoruz. Kombinimi yorumlarda sıralayacaksınız. Mesela üstün puanı 8 mi ne? Altın puanı 10 mu? Çorabımın puanı 10 mu? İşte öyle sıralayacaksınız arkadaşlar. Böyle böyle bir şey giyindim. Altında havalar soğuk olduğu için body giyindim. 3 tane body var. 2 tane. Bir de bunu giyindim. 3 tane oldu. Bu body değil saymıyorum onu. Burada da böyle pantolonlar var arkadaşlar. Altında da bir şey giyindim. Neden? Bunu anneannem bana hediye etmişti. Dedem bana almış, bilmiyorum bunu ama yine de böyle işte altına da yine bir şeyler giyindim. Çorabımı böyle çilek uğur böcekli çorap giyindim. Daha uyumlu oldu. Siyah üstle kalmak istedim. Ama uyumlu olmadığı için böyle kaldım. Bunu sıralamayı unutmayın. Bay bay.